Şimdi ben bir robot kol projesi yaptım. Ee, rob- şimdi insanların da daha günümüzde bir sürü robotlar kullanılıyor ve insanların yetmediği yerlerde robotlar başa çıkıyor. O yüzden şimdi atıyorum bir insan büyük bir yükü kaldıramazken bu robot o büyük yükü ko- çok kolay bir şekilde kaldırabilir. O yüzden şimdi biz de böyle bir şey yaptık. Şunu böyle alıyorum, böyle ilerliyor. Ve bunların hepsini kod yazıyoruz biz. Böyle hiç kolay şeyler sanmayın. Bunlar böyle en az üç yüz altmış falan satırla yazılıyor bu kodlar. Bayağı böyle uzun uzun. Öyle alıyor bunu götürüyor. Şimdi şöyle öyle götürüyor hemen. Biraz aç, şimdi açılıyor ve bu Bluetooth'la kontrol ediliyor. Şunu şöyle yapalım. Öyle. Öyle kaldırılıyor. De niye ses sıkmıyor şimdi? Şunun şimdi sıkalım. Böyle götürelim.
Getir bu tarafa.
O zaman sıkalım biraz daha.
Konuş.
Sıktık. Götürüyoruz. Şimdi buraya buraya götürdükten sonra şimdi yükü buradan alıyor. Buraya getirmesi lazım. Getirdi ve bırakıyor. Ve
Hemen başlıyorum. Ee, ismim Tülin Çelik. Kars'ta doğdum, büyüdüm. Ve e, dördüncü sınıfta bu sınava girdim. Bilsem sınavına girdim ve bu okulu kazandım. Ee, bu yıl yapılacak olan bir yarışma vardı. Robot yarışması. Bize bir e, bize bir parkur belirlediler. Bunun üstünde şunu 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 yapın dediler. Yani bir görev belirlediler. Biz de bu robotu tasarladık. Robotumuz e, beyaz çizgiyi gördüğü zaman ilerlemeye başlıyor. Biz bunu kontrol etmiyoruz. Buna biz program yüklüyoruz, kendisi ilerliyor. Ve beyaz silindirleri sağ tarafa, siyah silindirleri de sol tarafa ittiriyor koluyla. Bu şekilde. Ee, ve e, ilerledikten sonra üç tane silindiri bu şekilde atıyor. Siyah gördükten sonra duruyor. Parkurumuzu bu şekilde tamamlıyor. Şu şekilde de göstereyim. Böyle ilerliyor. Bunu şu anda beyaz olarak görüyor. Bu tarafa atıyor. Işık vurduğu için sadece beyaz görüyor.
Kendi duruyor.
Aynen öyle. Şu anda hiçbir şey görmüyor çünkü parkurumuz yok ve siyahı da beyaz olarak görüyor parladığı için. Ee, şu anda ilerliyor, durmuyor. Bizim bunu alttaki düğmeden elinizi de görür. Hemen gösterelim. Elinizi tam sensörün önüne koyarsanız ittiriyor. Gücü yettiğince. Biz bunu programlayarak Orion diye bir program var.
Neye yarıyor?
Bu robot, bu robotun herhangi böyle hayat kolaylaştıran bir işlevi yok. Bize bunu yarış için tasarladık biz bunu. Antalya'da bir yarışma vardı. Ee, ve biz yüz sekiz Bilsem arasında Kars Bilsem, Fahrettin Kırzoğlu Bilsem olarak on yedinci olduk. Ve e, bu bizim grup olarak tasarladığımız bir tasarımdı. yedinci sınıflar olarak bir arkadaşım daha var, Ece Kızılkaya, onunla beraber. Ve bu grup tasarımıydı. Bu da bizim kend-, bu benim kendi kişisel tasarımım. Bunu da her evde kumanda kayboluyordur. Büyük ihtimalle sizin evinizde de kayboluyordur. Bu kumanda e, duruyor yerinde. Bu da arkasında yapışkan var şu şekilde. Bunu böyle yapıştırıyoruz. Ve buradaki anahtara basıyoruz. Bu e, ses çıkıyor bundan ve yanında da bir ışığı var. Bu ışık da yanıyor. Bu şekilde kaybolan kumandayı basit bir şekilde buluyoruz. Bunun için de şöyle göstereyim ben size.
Ona bastığınız zaman kumandanın nerede olduğunu buluyor.
Buraya yerleştirdik. Bunun ışık sesi çıkıyor yani. Bir şarkı.
Bunun gibi sizin evde, sizin evde hiç komando kayboluyor mu?
Tabii ki de bizim evde çok kayboluyor. Bu sıkıntıyı çok yaşadığımız için bunu yapmayı tasarladım. Düşündüm. Bana bunu çok basit bir tasarım olduğu söylendi.
Sana mı diyordu ailen bul diye?
Hayır, bana hiç kimse böyle bir tasarım yap demiyordu. Benim aklıma geldi öyle bir şey.
Kumanda kaybolduğu zaman komandayı bulmak da sana mı düşüyor?
Evet. Büyük ihtimalle yani. Küçük kardeşim bulamıyor. Abim de bana söylediği için ben bulmak zorunda kalıyorum. Bu iş bana kalıyor. Ben bu tasarımı evet bu şekilde bir çözüm buldum kendime. Baktım kimsenin bana çözüm bulacağı yok. Kendi kendime çözüm buldum. İçinde sensör yok. Bizim bildiğimiz ev zilleri, yani zil, bildiğimiz evdeki zillerin mekanizmasını o koca şeyin içinden çıkardık. O, o aslında sadece bir kutu biliyorsunuzdur. İçinde küçük bir anakartı var onun. O anakartı bu açtığım yere yerleştirdik. Geniş kasa bu kumandaya yerleştirdik. Üzerine bu düğmeler şu anda çalışmıyor. İşleve geçmiyor. Ama istersek yani daha geniş bir şekilde daha küçük bir kumandaya ufak bir zil yerleştirirsek o da işleve geçebilir. Bu şekilde çözüm bulduk. Bana bu çok basit dediler ama ben yapacağım dedim ve yaptım. Tamam.
İsmim Sude Naz Yürek, iki bin üç Kars doğumluyum. Bilim Sanat Merkezi'ne dördüncü sınıfta zihinsel bölümünden sınavla kazandım. Ee, bugünkü projemizde ise Arduino anakartına yazdığımız kodlar sayesinde sensörümüz siyah şeritleri takip ediyor. Ama e, güneş vurduğu için sensörümüz şu anda şeritleri algılayamıyor. İçeride yaptığımız zaman çok rahat bir şekilde tümsekleri, e, yükseltileri falan aşarak da ilerleme kaydediyor. Şu an ışık vurduğu için algılayamıyor şey şeritleri. Şu an çalışmıyor. Şey, e, yukarıdan güneş vurduğu için sensörümüz siyah şeritleri parlak beyaz olarak algılıyor. Arkadaşımın yaptığının tam tersi zaten. O beyaz şeritleri algılıyor. Benimki ise siyah şeritleri. Şu an. Aslında bu geliştirilebilir bir şey. Şu an imkanlarımızdan dolayı sensörümüz sadece kapalı alanlarda çalışıyor. Aydınlık yerlerde güneşten dolayı şeritlerimizi algılayamıyor.
Ben Fikret Özerkan, e, Fahrettin Kırzoğlu Bilim ve Sanat Merkezi'nden e, bireysel yetenekli fark ettirme öğrencisiyim. Bu projemizde Arduino ile saçlı trafik lambasını yaptık. Arduino nedir diye soracak olursanız şu gördüğünüz ana işlemci kartı. Bu kart sayesinde bu projelerimizi yapabiliyoruz. Mesela gördüğünüz gibi e, şu anda sayıyor bir sıfır başa sardı. E, kırmızı, sarı ve yeşil olmak üzere üç tane ayrı rengimizi ekledik. Ve bu renklerle de bunları eş zamanlı olacak şekilde bir program yazdık. Bu programın çalışması için de beş voltluk pilimizi kullandık. Ee, Bunun sayesinde de bu, bu projedeki amacım da normal hayatta kullandığımız trafik lambalarını Arduino ile ne kadar küçük bir hale getirebileceğimizi ve ne kadar kolay bir şekilde yapabileceğimizi anlatmaktı.
Ben Bil- Kars Bilsem e, öğrencisiyim. sekizinci sınıf öğrencisiyim. E, adım Abdülsamet Edzer. E, bu projemiz e, Bluetooth kontrollü araç. Make Block setlerinden yapılan araçların Bluetooth kontrolüyle uzaktan kontrol edebildiğini göstermek amacıyla yapıldı. E, telefonla kontrol ediliyor. İnsanların giremeyeceği yerlere girmek için ve bilgi toplamak için yapıldı. E, fotoğraf çekebiliyoruz üstünde kamera bulundurduğumuzda.